Bu da çok farklı bir arabaymış. Senin hiç bilmediğin bir araba bu da.
Birisi bastım şuna.
Buraya ben bir sana yardım edeyim. Bir dakika el atayım sana şöyle. Yeşil bir araba. Hot Wheels arabaları canım.
Hadi. Hadi.
Al bakalım kartını.
Sen okut anne.
Basalım. Okutalım. Okumadı. Bunların şarjları mı bitmiş acaba? Bunların şarjları bitmiş babası. Şöyle göstereyim kızım.
Kucağıma.
Kucağına almayayım, sen atlayabilirsin oradan. Şurada da bir gerçek at gibi duruyor. Aynı gerçek at gibi. Aynen. Direkt oraya konuşlanalım. Yerimizi de bulduk çocuklar. Aman Allah'ım, bu at bana göre.
Arkadaşlar bu da
Evet, bu parka da ilk defa Silindirden geçmek zor muydu?
Ne oldu?
Şuradan da bir kay bakayım. Önce bebeği mi kaydırdın? Bir daha mı oradan geçeceksin? Tamam. Tamam, çekiyorum ben seni, kaydediyorum şu anda. Şöyle dönme dolaplı bir kapıdan girdik. Şöyle merdivenlerden çıktı Ela. Şöyle koşuyor. Eyvah, burada bir köprü var. Ama çok tehlikeli gibi duruyor Ela. Dikkat et, altı boş, altı. Ayağın bir gittin mi gidersin, aşağı düşersin. Mavi şeritlere bas. Mavi kemerlere bas. Yaparsın kızım. Mavi kemerlere basarak çık. Yaparsın. Bebeğini at karşı tarafa. Attın mı? Tamam. Bebeği attı önce. Şimdi Ela geçecek. Geç bakalım. Tamam.
Hadi bak.
Şuradan bir de kay. Evet, başardım bence.
Ben de bak.
Hadi şimdi de merdivenlerden. Merdivenlerden geç Ela.
Ben de bak.
Ela, merdivenlerden de geçebilirsin istersen. Buradaki de değişikmiş. At, unicorn atlarıymış ama bozulmuş çocuklar. Şuradan Ela şöyle merdiven. Aa, trambolin boş. Ela tramboline bin.
Ya ben de.